Merhaba arkadaşlar. Moshi Moshi kanalına hoş geldiniz. Kanalımın genelinde Naruto içerikleri olsa da başka anime içerikleri de sürekli gelecektir. Bugün olacağı gibi sizlere My Hero Academia'nın bana göre en güzel 5 sahnesini sizlerle paylaşacağım. Umarım video hoşunuza gider. Videoya geçmeden önce kanalıma destek amaçlı abone olabilirsiniz. Videomuza geçelim. İyi seyirler. 5. sırada All for One'ın girişi ve bizim dostlarımızda bıraktığı etkiye bakalım. Gerçekten muazzam bir güç. Zaten Midoriya ve arkadaşları bahsediyor. Listemizin 5. sırasında yer alıyor. İyi seyirler.
を考えろ。その一瞬の迷いが現場を左右する。ヴィランには何。
できれば邪魔はよしてほしかったな。
振り向くことさえ。それでもその男の気迫は僕らに死を錯覚させた。あれがオール・フォー・ワン。
さて、やるか。
オール・フォー・ワン。その圧倒的な存在に僕たちは動くことすらできない。すぐ近くにガッチャンがいるという。
Evet, bir sonraki sahnemiz ilk sezondan. Midoriya'nın dev robotu teklediği sahne. O zamana kadar tek bir puan bile alamayan Midoriya hayalleri yerine kızı kurtarmayı seçer ve All Might'tan aldığı güç ile robota tek atar. Ama daha sonra tabii ki savaşacak gücü kalmamıştır. Listemizin 4. sırasında. İzleyelim.
あの仮想ヴィランに挑んでもメリットは一切ない。だからこそ、色なくヒーローの大前提、自己犠牲の精神ってやつか。
今度は着地くらいお茶の子さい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 。でも死ぬ。助かった。いや、助けられたんだ。ありがとう。先めてワンポイントでも。
あの人の個性は治癒力の超活性化。雄英がこんな。
そう。
Evet, geldik 3. sıraya. Bakugo'nun sahnesine, Midoriya'nın deyişiyle Kaçan. Burada Bakugo'yu ele geçirmeye yani kaçırmaya çalışıyorlardı. Bizimkiler ise yani Midoriya ve ekip hemen bir kaçış planı hazırladı. Bizimkiler kaçarken All Might ise All for One'ı oyalayacaktı. Bakugo'nun uçup arkadaşının elini tutması gerçekten iyiydi. İyi seyirler.
今僕らがそれをそして戦場を横断する。僕じゃダメだ。轟。来い。きっと。
バカかよ。俺の合図に合わせ爆風で、てめえが俺に合わせろ。
ホスの経験を経て、まさか現場に来ているとは。重大。
Listemizin ikinci sırasında ise Midoriya yani Deku vs Todoroki var. Bu sahnenin savaşları elbette güzel ama burada Midoriya kazanmayı bir kenara bırakıp arkadaşına yardım etmesi ve diğer tarafını yani ateş tarafını da kullandırtması ve benim üzerime tam gücünle gel Todoroki demesi, yani hem görsel açıdan hem de hisler açısından gerçekten de çok güzel bir sahneydi. İyi seyirler.
さっきよりずいぶん攻撃力。
轟君、全力でかかってこい。
イラつくな。
動きがイメージ、電子レンジの爆発しないしないしないしない。生々しいの入った。
轟に。
君の力じゃないか。
なっていいんだよ。
これは
敵に塩を送るなんて、どっちがふざけてるって話だ。何を笑ってんだよ。その怪我で、この状況でお前、イカれてるよ。
なるべく近くでバリだけを全力で
緑が。
ありがとな。
マジかよ、おい。
Evet, geldik listemizin son videosuna, yani birinci sırasına. İki dev savaşıyor. Yani All Might ve All for One. Burada All Might'ın güçsüz halini, yani güçten düşmüş halini herkes görüyor. Ama ona rağmen herkes büyük bir destek veriyor. Ve All for One'ın planları suya düşüyor. Çünkü All Might onu yere seriyor. Çok güzel dövüşlerden biriydi. İyi seyirler.
の中にしたいです。
ヒーローが最も恐ろしい。
あなたの勝利を願っている。どんな姿でもあなたは皆のナンバーワンヒーローなのだ。
煩わしい。精神の話はよして現実の話をしよう。確実に殺すために今の僕が掛け合わせられる最高最適の個性。緑谷出久、君の負けだ。
私が叱らない。
低い。
限界だ。
それまでは
誤算だった。
まだ死なんのだ。に使った。だが
らしくない小細工だ。誰かの影響かな。
頑張ろうな、俊典。
公安ユナイテッドしてやつだ。さらばだ、ワン・フォー・オール。
オールマイト勝利のスタンディングです。
Evet arkadaşlar, birçoğunuz bunlar mı iyi sahneydi diyebilir ama benim hoşuma giden sahneleri koydum ve animede bir sürü sahne var. Hangisini seçsem acaba diye kafam çok karıştı. Sizler Part 2 için sahne önermek isterseniz yorumlara beklerim. Şimdi sizlere bir soru sorayım. Sizin ilk 5 sahneniz hangisiydi? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayalım. İyi günler.